Evet, selamlar dostlar. Bugünkü konumuz tyt fizik nasıl çözülür? Ben nasıl çözüyorum? Bunun üzerine olacak. Bilgi sarmal tyt fizik branş denemelerinden başlayacağız. Telegram kanalımızda istenmişti bu. Ben de çekim dedim. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden bir tane denememizi adam akıllı çözelim anlatarak başlayalım. MIT araştırmacıları dünyanın en hafif ve en güçlü malzemesini elde etmişler. Görselde verilen haber tamam. Hafiflik bir kere öz kütle ile alakalı, mesela demirle pamuğu düşünüyoruz. Güçlülük kılcallık değil zaten. Yüzey gerilimi değil. Burada direkt dayanıklılık, güçlülük, dayanıklılık, hafiflik, öz kütle. Basit yapışma, yapışma falan demiş. Hacimle alakası yok bunun, öz kütle olacak hafifliğin. Konum zaman grafiğiyle hareketli için aşağıdaki hangisi doğrudur? 0T ve 2T altı yollar eşittir. Konum zaman grafiği olarak vermiş. Buna bakacağız. 0T aralığında X, T2T aralığında 2x yol almış. Aldığı yollar eşit demiş. Yanlış. Kinetik enerji. Şimdi burada T'de aynı süredeler. Burada x kadar almış. Burada 2x kadar almış. Yani burada V ise burada 2V kadar olacak. Kinetik enerjileri sence eşit mi? Hayır, yarısı kadar değil. 1 bölü 2 mv kare olduğu için burası 2V'den 4. Mesela bu burada EK ise burada 4 EK kadar olacak. 4 katı. 0T arasındaki ivmesi yarısı kadar demiş. Burada hızlar sabit. Yani değişen bir zaman grafiği olmadığı için şöyle. 0T arasındaki hızı T2T arasında, evet mesela burada V kadar dedik. Burada 2V kadar dedik. Yarısı kadar, bu doğru. Direkt smash. Şimdi buna bakıyoruz. Tamam, KLM cisimlerinin denge durumları verilmiş. Baba şimdi KL cisimlerinin kütleleri. KL cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşit demiş. KL cisimlerinin. Şimdi bunun KL cisimlerinin kütleleri dediği için G, G olacak. Burada ne diyorduk biz misal? F kaldırma V batan çarpı D sıvı çarpı G olacaktı. Burada G'ler eşit ve bunlar mesela yüzen ve askıda kalan cisimler olduğu için bunların kaldırma kuvvetleri eşittir. Doğru. L ve M cisimlerinin etki eden kaldırma. L ve M'nin ise hacimleri eşit. Mesela V, V demiş. O zaman bakıyoruz. Hacimler eşit. Sıvı eşit. G'ler de aynı şekilde olacak. Çünkü kale kütleleri demiş. Ve kalem cismine etki. Evet, aynı şekilde bu da eşit olacak. 1, 2. Çünkü bakın eşitledik zaten. Kabı sadece M cismi ağırlaştırmıştır. Şimdi bunu diyemeyiz. Mesela M gözüküyor mu bilmiyorum. M cismi bu ya baba. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela bu suluk abi, buna bir tane sert bir madde attık. En dibe çöktü. Bir tane daha madde attık. Üste kaldı. Ne olacak baba? Yani hepsi aslında ağırlaştırıyor. Eğer bu şey olsaydı, başka bir kap olsaydı bu olurdu yani. Sadece M cismi ağırlaştırdı. Sadece çöken olurdu ama böyle bir kap değil. Hani o kabın ismi neydi? Şimdi hatırlayamadım. Yoruma yazarsınız da o olsaydı olurdu. Tamam, ısı transferi.
Mum yakıyor. Sol taraftan sıcak hava akışı gözleniyor. Tamam. Bu deneyden sonuç olarak çıkarabilir. Isı gazlarda konveksiyon yoluyla doğru. Isınan hava öz kütlesi azaldığı için yükselir. Burada sıcak havanın yükseldiğini görüyoruz. Isı gazlarda iletim yoluyla. Yanlış. Direkt 1-2. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Şimdi burada ne demiş? KLM lambalarının potansiyel farkları ve güçleri iç direnci önemsiz olduğuna göre üreticinin potansiyel farkı 40 volttur. Potansiyel fark diyor. Tamam. 10 volt 10 volt. Bunlar paralel bağlanmış. Buraya 10 çıkacak. 20 artı 10 30 olacak. Üreticinin potansiyel farkı 40 demiş. Bu yanlış. Birincisi yanlış. Üreticinin gücü 100 watt'tır. Güçte ne yapıyorduk? Lambaların toplamlarına bakıyorduk. 80, 20, 100, 120 olacak. Yanlış. Üretici potansiyel farkı 30 zaten sadece bu kalıyor. Geç. Şimdi burada su dalgaları tamam. K'dan L bölgesine geçişi. K bölgesinde su derinliği, L bölgesi tamam. Klasik bir soru aslında biraz ama bu tamamen bilgi diyebiliriz yani. Şöyle normali çektik, tamam mı? Bunu da uzatıyoruz. Şimdi burada bakıyoruz ne olmuş? Normale yaklaşmış bakın. Normalde ışın böyle gelmesi gerekiyorken normale doğru yaklaşmış. Biz bunda ne diyorduk? Az yoğundan çok yoğuna geçmesi lazım. Az yoğun neydi? Derindi. Bu çok yoğunlar nasıldı? Sığdı. Derinin dalga boyu daha büyüktü misal. Bak burada gördüm. K bölgesindeki dalgaların dalga boyu L bölgesindeki dalgaların dalga boyundan küçüktür. Yanlış. Derinde dalga daha büyük. Bu yanlış. Üçü direkt eliyoruz bakın. K ve L bölgelerindeki su dalgalarının periyotları eşittir. Şimdi K bölgesinde oluşturulmuş periyodik dalga o yüzden periyot eşit olacak. Doğru. K bölgesindeki su derinliği L bölgesindeki su derinliğinden fazladır. Ne dedim? Az, az yoğun ve daha derin. Derinlik arttığı için o yüzden K bölgesindeki su derinliği L bölgesindeki su derinliğinden fazladır. Bu da doğru. Cevap 1-2 olacak. Buna geldik. Şekilde verilen yolun O noktasında E kinetik enerjisi ile harekete geçen M kütleli cisim K'da tamam. Tamam. Sürtünme önemsenmediğine göre cismin O'daki E kinetik enerjisi sabit tutularak M tamam. Kütleyi azaltıyor. Şimdi mesela burada nasıl ilk başta? Burada misal E kinetik enerjisi O noktasından E kinetik enerjisi ile E kinetik enerjisi artı MGH, tamam mı? Burada buraya mesela H diyelim. Burası da 2H olsun şöyle. Şimdi burada ne olacak? Burada dostum ne diyor? EK'da diyor. EK'da bir kere burası şey olacak işte. O noktasında E kinetik enerjisi de K'da. Şimdi ilk önce buna bakalım hatta. Burada aynı şekilde, tamam mı? E sabit kalacak. Önemsem cisim O'daki E kinetik enerjisi E'si sabit tutuluyor. Tamam. Şimdi burası E kalacak. Buraya ne dedik biz baba? E dedik, doğru mu? Şimdi şöyle yazalım misal. İlk baştaki E artı MGH. Buradaki ise sadece kinetik enerji. Ne olacak baba? Şimdi mesela M'i sabit tutuyoruz, tamam mı? Oradaki kinetik, pardon. Kinetik enerji sabit tutuyoruz. M'i azaltıyormuşuz. Bu azalttığımızda ne olacak? EK azalır olacak. Peki buna bakalım. EL'ye aynı şekilde. Başlangıçta E artı MGH yaz dedik. EL'de ise EL artı 2 MGH. Çünkü şey istiyor. Bunu eşitlememizi istiyor. Mesela bunu ne yapacağız? E eşittir EL artı MGH oldu. Bunu bu tarafa attık. Ne demiştik? M'yi azaltıyoruz. E sabit kalacaktı. Bu taraf azaldığı için bunun artması lazım ki dengeleyelim. EL artar olacak. Azalır artar. Abi çok hızlı çözdüm bu arada. Bunu da yapalım bari ya. Hani hakkını verelim bari. Harekete başlayan araç yol boyunca sabit süratle hareket etmektedir. X, Y, Z, T, T, V noktaları arasında aracın mekanik enerjisi. Ne dedi demiş? Sabit sürat V, V, V olacak o zaman. Tamam. X, Y'de demiş. Şimdi burada ilk bakışta 1 bölü 2 mv kare artı MGH. Doğru mu? Baba burada MGH gitmiş bakın. Burada MGH gittiği için X, Y'de MGH ne olmuş? Isıya dönüşmüş. Isı olmuş bu. Puf olmuş. X, Y arasında azalır. Mekanik enerjisini sormuş. Tamam. ZT arası. Şimdi ilk önce bu tarafa bakacağız. Y, Z'ye. Burada ne dedik? 1 bölü 2. Buraya göre bakın bu sefer burayı zemin kabul ediyoruz. MV kare artı MGH olur. Yine aynı şekilde burada ne olacak? Burada ise 1 bölü 2 MV kare olacak. V sabitmiş. Bakın YZ arasında da azalmış. YZ arasında azalmış ama YZ'yi söylememiş. ZT'ye bakalım. Burada ise 1 bölü 2 MV kare. Yine bakın. Bu sefer buraya göre değerlendiriyoruz ya. Bu sefer arada H var. MGH. Burada artış olmuş. TV arasında ise bu yine aynı şekilde. Bakın burada 1 bölü 2 MV kare artı MGH. TV arasında da değişmez olacak. Azalır artar değişmez. Şu şekilde. Yol tamam. Sürat zaman grafiği tamam demişiz. Şöyle. Sürat 5, 10. Yanlış. Bakın bunlar attık direkt çünkü 1'de 1 gitmiş. 1, 2, 1. Evet. Burası 2,5. Bu gitti. Bu da gitti. Bu. Şimdi buna bakıyoruz. O olacak şey tamam, eşit miktarda azaltmışız. Tellerin uzunlukları yine eşit. Aslında klasik ezber bir soru bu yani. Bakın M'ninki daha uzun olduğu için bundaki işlem daha büyük olacak. Biz de bunları eşitlemek için K'yı büyütüyoruz. Çünkü bakın soğutacakmışız. Biz bunları soğutuyoruz değil mi? Evet. Biz bunları soğuttuğumuzda bunların yine eşit olması için bunun en büyük olması lazım. Çünkü bu en küçüğü zaten. Bunlar daha büyük işlemler alacak. KLM. Yapıştır geç.
Tamam, denge durumu A, B konumları. Denizaltıları etrafında su sarnıçları vardır ve burada basınçlı denizaltı dalmak istediğinde bu sarnıçlar su ile dolar, denizaltı aşağı iner. Yüzeye çıkmak isteyen sonuçta. Tamam. A denge durumunda denizaltını etki eden kaldırma kuvveti ağırlığından büyüktür. A denge durumunda hayır, burada kaldırma kuvveti eşit olacak. B denge durumunda denizaltının görünen yoğunluğu suyun yoğunluğuna eşittir. Biz ne demiştik? Askıda kalanlarda eşit olacak öz kütlesi. Ve B denge durumunda denizaltına etki eden kaldırma kuvveti ağırlığından küçüktür. Aynı şekilde burada da eşit olacak. Yalnız 2. Kaldırma kuvveti sorusu bilgi. Mercek kullanmış. Telefonda gelen mesajları, yazıları düz ve daha büyük. Bu ne olacaktı zaten direkt? Yakınsak mercek. Ya ben bunu miyop hipermetroptan aklımda tutuyorum. Bu daha hipermetrop oluyor. Hatta bu ince kenar demek zaten. İnce kenar yakınsak. Görüntü gerçek değil, sanal. Geçtik. Plastik kalemi saçına süren kalemi masa üzerinde iyice bazı kağıt parçalarının kaleme yapışmış. Tamam, kaleme yapıştık. Kalem üzerine yapışkan kağıdı masanın üzerinden kaldıran elektromanyetik kuvvet. Doğru. Kağıt parçalarının masadan kalkıp kalkmayacağını belirleyen kütle çekim kuvveti ile elektronik kuvvet arasındaki elektromanyetik kuvvet arasında büyüklük doğru. Kaleme yapışan kağıtlar yalıtkan kaleme elektriksel kuvvet uygulamaz. Abi böyle bir şey olur mu? Bu bunu çekiyorsa bu kağıtlar da bunu bu tarafa doğru çekecek. Böyle bir şey yok. 1 2. Şimdi buna geldik. Uzaya çıkmışlar. Ne demiş? Dur. Bakalım hemen. Ay yüzeyinde görülmüştü. Daha sonra birbirine bu kadar yakın olmadan birbirine çıkardı. Sesleri duyamamışlar. Telsiz haberleşmişler. Fakat dünyayı çok net olarak görmüşlerdir. Çıkardıkları sesler mekanik dalga olduğu için boş uzayda yayılmamıştır. Doğru. Sesin bildiğimiz üzere uzayda yayılmaz. Işık elektromanyetik dalga olduğu için boş uzayda yayılmıştır. Doğru. Dünyayı görmüşler diyordu. Kask içindeki hava sayesinde telsizden gelen ses duyulmuştur. Evet, hava olmayan ortamda zaten sesin yayılmadığını biliyoruz. 1, 2, 3 olacak. Ama normalde bir tane çözecektim. Açıklayıp çözeceğim dedim. Yani dedim ki açıklayayım şunu. Hani böyle daha böyle şey yapalım. Baba yine sıçtık ya. Ne yaptım oğlum ben, niye bu kadar gereksiz rollenip hızlı çözmeye çalıştım ki? Her neyse yani iki tane <laughs> iki deneme çözmüş oldum. Vallahi kendimi kaptırdım birader. Aslında buna da giresim var ya. Yani hepsini çözesim var. Bir anda böyle şey oluştuk da. Neyse, umarım iyi anlatabilmişimdir. Biraz böyle <laughs> ulan var ya, ne mal adamım harbiden. Ulan videonun başındaki amaca bak. Sonundaki şeye bak. Hepsini çözmek falan istiyorum böyle. Canlı yayın açıp hepsini çözeyim mi yani? İlla bunu mu yapalım birader? Her neyse dostlar, bugün de böyle fizik çözmek istedim. Kafama ne eserse onu yapmak istiyorum açıkçası. Birçok içeriğe de dikkate alıyorum. Telegram'da falan yazan arkadaşları gerçekten dikkate alıyorum. Ona göre hareket edeceğim zaten. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Çalışmalara devam. Bu arada hepsini doğru yapmışız yani. Gördüğünüz gibi yani bizim işimiz bu ya. Bunu biz yapıyoruz. Bu iş için geldik. Bu iş için gideceğiz birader yani. Gördüğünüz gibi doğru yaptık. Devamı gelecek dostum.
Eyo, selamlar dostlar öncelikle. Bugün yepyeni bir kampla karşınızdayım. 2 günde limit süreklilik kısmını tamamen süpürüyoruz. Tamamen ezip geçiyoruz. Nasıl olacağını söyleyeyim size arkadaşlar.